elli dokuzuncu Bölüm Belâya Rızâ ve Nîmete Şükür Hakkında. Allah'ın razı olduğu ve razı kıldığı buyurdu. Sen iki halden hali olamazsın. Ya bela içindesindir ya da nimet içinde. Şayet belaya uğramışsan senden sabretme konusunda kendini zorlaman beklenir. Bu aşağı bir haldir. Sabırsa ondan daha yücedir. Sonra rıza ve muvaffakat gelir. Sonra da fena. İşte bu abdalan içindir. Ya da nimet içindesindir. Bu defa senden istenen şey şükretmendir. Şükür dil, kalp ve azalarla olur. Dille şükür, nimetin Allah Azze ve Celle'den geldiğini itiraf etmektir. Kendine, kendi kudretine ve kuvvetine, yaptıklarına ya da senin dışındakilerin sahip oldukları güce yani halka nispet etmeyi terk etmektir. Çünkü sen ve onlar ancak ona götüren sebepler ve aletlersiniz. Şüphesiz o nimeti paylaştıran, gerçekleştiren ve icat edip onunla iştigal eden, onun müsebbibi olan Allah Azze ve Celle'dir. Pay eden o Allah'tır, icra eden O'dur, mucit O'dur. O şükredilmeye diğerlerinden çok daha layıktır. Hediyeyi taşıyan hizmetkara değil, nimetlendiren ve akıtan üstada nazar et. Nitekim Allah Teala olmaması gereken bu bakış hakkında şöyle buyurdu. Onlar dünya hayatının görünen yüzünü bilirler. Ahirettense onlar tamamen gafildirler. Rum yedi. Kim zahire ve sebebe bakarsa onun bilgisine ve marifetine nüfuz edemez. Cahil, nakıs ve aklı kıt biridir. Zira akıllı kişi her şeyin sonucunu görebildiği için akıllı diye isimlendirilmiştir. Kalple şükre gelince o kesintisiz bir itikat halidir. Sıkı sıkıya sağlamlaştırılmış bir akittir o. Zahirde ve batında, harekatında ve sekanatında seninle bulunan bütün nimetler, menfaatler ve hazlar Allah Azze ve Celle'dendir. Ondan başkasından değil. Senin dille şükrün kalbinde olanı sözle beyan etmen demektir. Azze ve Celle şöyle buyurdu. Nimet olarak size ulaşan ne varsa Allah'tandır. Nahl elli üç. Nimetlerini açık ve gizli olarak size bolca ihsan ettiğini görmediniz mi? Lokman yirmi. Allah'ın nimetini saymaya kalksanız onu sayamazsınız. Nahl on sekiz. Azalarla şükürse onları mahlukattan bir şey için değil de yalnız Allah Azze ve Celle'ye itaat etmek için hareket ettirmen ve kullanmandır. Allah Teala'dan yüz çevirerek halktan bir kimseden karşılık göremezsin. Bu nefs, heva, irade, emeller ve diğer yaratılmışlar içinde geçerlidir. Bu Allah'a itaat etmeyi asıl, metbu ve imam, bunun dışındakilerse fer, tabi ve cemaat kılmak gibidir. Şayet böyle yapmazsan Allah Azze ve Celle'nin mümin kulları için vaaz ettiği hükümlerle hükmetmeyen, salihlerin yolundan gitmeyen, sapık ve cahil biri olursun. Nitekim Allah Azze ve Celle buyurdu. Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse işte onlar kafirlerin ta kendileridirler. Maide kırk dört. Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse işte onlar zalimlerdir. Maide kırk beş. Onlar fasıklardır. Maide kırk yedi. Akıbetin yakıtı insanlar ve taşlar olan o ateş olur. Sen dünyadayken bir saatlik hummaya bile sabredemezken, o ateşin daha küçük bir alevine ve kıvılcımına dayanamazken nasıl olup da haviyede ebediyen kalmaya dayanacaksın? Aman ha, aman, acele et, acele et, Allah'a, Allah'a. Bu iki hali ve onların şartlarını muhafaza et. Sen ömrün boyunca bu iki halin dışında olamazsın. Ya belaya uğramışsındır ya da nimet içindesindir. Sana açıkladığım üzere şükür ve sabır halinin hakkını ver ve gereğini yap. Bela halindeyken asla Allah'ın yarattıklarından birine şikayet etme. Sıkıntını sakın hiç kimseye ishar etme. İçinden de Rabbini suçlama. Onun hükmünden şikayet etme. Dünyan ve ahiretinde senin için en doğru olanı seç. Afiyetin için halktan bir kimseden medet umma. Bununla Azze ve Celle'ye ortak koşmuş olursun. Onun mülkünde Azze ve Celle ile birlikte hiç kimse malik değildir. Ondan başka zarar ve fayda veren ve defeden yoktur. Ondan başka celbeden, hasta eden, belaya uğratan da yoktur. Celle ve Ala dışında iyileştiren ve kötüleştiren yoktur. Ne zahirde ne de batında halkla meşgul olma. Çünkü onların Allah'a karşı sana faydaları dokunmaz. Sen sabra, rızaya, muvaffakate, Azze ve Celle'nin fiilinde fenaya sarıl.
Bunların tümünden mahrumsan Azze ve Celle'den yardım istemen gerekir. Yalvarman ve nefsin kötülüklerinden şikayet etmen, onun tevhidini ve nimetlerini itirafla Hak Azze ve Celle'nin nezahatini, şirkten korumasını istemen, sabrı, rızayı, muvaffakati ölüm gelinceye kadar talep etmen gerekir. Böylelikle bela ortadan kalkar, üzüntüler yok olur ve nimet, genişlik, ferahlık ve mutluluk gelir. Allah'ın Nebisi Eyüp aleyhisselam ve Resulullah salatın en yücesi ve selamın en şereflisi ona olsun, hakkında olduğu gibi gecenin siyahlığının gidip gündüzün beyazının gelişi, kışın soğuğunun yerini yazın tatlı meltemine bırakışı gibi her şey zıttı ve hilafıyla mevcuttur ve her şeyin bir başı ve bir sonu, bir de gayesi vardır. Sabır bunun anahtarıdır. Onun başlangıcı, sonu ve güzelliği şu haberde bildirildiği gibi olur. Sabır imandandır. Tıpkı cesetteki baş gibi. Bir diğer söz, sabır imanın bütünüdür. Senin şükrün fena halindeyken taksim edilmiş olan bu nimetlerle hemhal olman ve heva, himaye ve korumanın yok olmasıdır. Bu abdalanın halidir ve son noktadır. Sana anlattığım bu şeyleri iyi değerlendir ki irşad olasın inşallah. Amin.